Hasan-ı Basri Hazretleri bir köleye sormuş da demiş ki senin adın nedir? Ben demiş köleyim. Adım olmaz benim. Efendim neyle çağırırsa adım odur. Ben efendime beni Ahmet diye çağırma, benim adım Mehmet mi diyeyim? O benim sahibim. Sen demiş ne yersin ne içersin? Benim tercihim olmaz, ne verirse onu yerim. Ben köleyim. Nerede yatarsın? Benim yatağım olmaz. Efendim nereyi gösterirse orada yatarım. Ağlamaya başlamış Hasan-ı Basri Hazretleri. Ben demiş kulluğu o siyahi köleden öğrendim. İnsanın çekirdeği olan kalp, ubudiyet ve ihlas altında İslamiyet ile iska etmekle, imanla intibaha gelirse, nurani, misali alemi emirden bir emr ile öyle bir şecere-i nurani olarak yeşillenir ki, onun cismani alemine ruh olur. Mesela şimdi ruh cesedi idare ediyor değil mi? Askerde komutan nedir? Ordunun ruhudur. Çünkü komutan orduyu idare eder. Onbaşı diyelim ki on kişinin ruhuysa binbaşı bin kişinin ruhudur. Öyle bir makam var ki askeriyede, o makamda bütün orduyu idare edecek kadar inkişaf eder. Genelkurmay Başkanlığı denilen bir makamdır bu. Bütün ordu onun emriyle idare edilir. Bütün ordunun ruhu hükmündedir. Bütün ordunun kumandanı olarak Cumhurbaşkanlığına tekmil verir. Şimdi insan şuursuz mahlukatın ibadetlerini şuurlu olarak Cenab-ı Hakk'a takdim etmek vazifesiyle yaratıldığı için diğer bütün mahlukat ne gibi biliyor musunuz? Saat gibiymiş. Saatin kaç olduğunu saate sorsak bilir mi? Bilmez değil mi? Bak kendisi herkese bildiriyor fakat kendisi bilmiyor değil mi? Şimdi diğer bütün mahlukat böyleymiş. Mesela aslan Cenab-ı Hakk'ın hangi ismini bildiriyor? Kahhar ismi, Cabbar ismi. Koyun Rahim ismi, Kerim ismi. Kendileri biliyorlar mı? Bilmiyorlar. Aynı bunun gibi bütün mahlukat saat gibi bilmiyorlar ne için işliyorlar ve onların işleyişinde ne gibi maksatlar, manalar terettüp ediyor haberleri yok. Ama hepsinin varlık sebebini ve ifade ettiği manayı, şahit olduğu esmayı bilen şuurlu bir mahluk var ki onları bilip de onların sanatkarına takdim eden, bildiren, ilan eden bir vazifesi var bu insanın. Şimdi o da makam makammış. Nasıl onbaşı on kişinin tekmilini veriyor? Yüzbaşı yüz kişinin tekmilini veriyor. Bölük komutanı bir bölüğün, bölge komutanı bir bölgenin, genelkurmay başkanı ise bütün ordunun tekmilini Cumhurbaşkanı'na takdim ederken, demek insanın kalbi inkişaf ettikçe cismani alemine ruh olur.
Şu cesedin cansız, akılsız, şuursuz bütün zerrelerini, hücrelerini, dokularını, organlarını canlı, akıllı, şuurlu bir şekilde harekete geçirip de istihdam eden nedir? Ruhtur. Aynı onun gibi kainatın bütün cansız, şuursuz mahlukatının manasını, hakikatını, ruhunu anlayıp ifade eden ve Cenab-ı Hakk'a takdim eden kainatın ruhu hükmünde olan insanmış. Ama insan, insan olsa gerek. İnsan olamayan bir insan herhangi bir hayvandan farkı olmayan bir mahluktur. İnsan olmanın yolu da kalbin inkişafından geçiyor. Kalp uyandıkça, terakki ettikçe, kainat kitabından Cenab-ı Hakk'ın isimlerini okudukça ve o esmayı kendi ruhuna nakşedip yaşamaya başladıkça, kainatta Cenab-ı Hakk'ın Rahim ismini her tarafta görüp kendisi de şefkatle donanıp, kainatta Cenab-ı Hakk'ın Kerim ismini her yerde görüp kendisi de ikramla, insanlara cömertlikle donanıp, kainatta Cenab-ı Hakk'ın Adil ismini görüp kendisi de adaletle donanıp, adeta Allah'ın isimlerini hayatına ilmek ilmek dokuyan bir mahiyet insan. İnsanlık buymuş. Yoksa cesedimizin insana benziyor olması bizi insan yapmıyor. İki omuz bir kelle insan olmak için yeterli değil. Muhakkak mutlaka Cenab-ı Hakk'ın insan tarifine uymamız gerekiyor. Şimdi insan hakkında tarih boyu bir sürü tarifler yapılmış. İnsanlar da insana kendi menfaatlerine göre değer yargıları atfetmişler. Kimisinin güce ihtiyacı varsa insanı güç olarak algılamış. Kimisinin paraya ihtiyacı varsa insanı para olarak algılamış. Kimisi şöhrete değer veriyorsa insanların ona iltifatları, alkışları kıymetli. Onun gözünde değer yargısı neyse insanın değerini ona göre biçmişler. Fakat asıl insanı yaradan, insanı niçin dünyaya gönderdiyse insanın gerçek değerini o kulvarda, o kategoride belirliyor. O zaman gerçek insanın tarifini insan yaratandan başkasının yapma ihtimali yoktur. Çünkü o insanı ne olmak için yarattıysa o hedef insanın gerçek insanlık çizgisidir. O dünyaya insanı hangi mertebeye çıkmak için gönderdiyse o mertebeye çıktığı kadar insandır. Çünkü yaradanın beklentisi bu. Yani siz diyelim mesela felsefeciler insanı tarif ederken demişler ki insan demişler belirsizliktir demişler.
Gerçekten de doğru bir tarif. İnsan belirsiz. Mesela aslan deyince aklınıza bir hayvan geliyor mu? Özellikleri nedir? Herkeste bak aynı özellikler. Ahmet'e sorsam aslan deyince aklına ne geliyor desem ne diyecek? Yırtıcı, vahşi diyecek. Ömer'e sorsam değil mi? O da aynısını söyleyecek. Dünyada sekiz milyar insana sorun hepsi aynısını söyler. Çünkü o belirlenmiştir. Daha yaratılışından önce fıtratı tespit edilirken onun fıtratı nasıl belirlendiyse doğarken de o fıtratla doğar, ölürken de o fıtratla ölür. Aslandan asla tavşan davranışları beklemeyin. Yılan da öyledir, tavşan da öyledir, tavuk da öyledir. Tavuktan hiçbir zaman aslanlık beklemeyin, öyle bir cesaret beklemeyin. Bütün bu nedir? Az çok bu iki çizgi arasındadır. Belirlenmiştir. Fakat insan belirlenmemiştir. İnsan boş kağıttır. Neyi yazarsan odur. İnsan belirsizliktir. Aslanlardan daha vahşi, daha yırtıcı, daha zalim olabilir. Melekleri de geri bırakabilir. Meleklerden de ileri geçebilir. Belirsizdir. Dünyaya insan olarak gelmez. İnsan olmak için gelir. Önünde seçenek çoktur. Aslan dünyaya aslan yavrusu olarak gelir ve aslan olarak ölür. Seçenek yoktur başka. Ama insanın önünde seçenek çoktur. İhanette sırtlanları geçebilir. Kahramanlıkta, cesarette aslanları geride bırakır. Cömertlikte bütün mahlukatın daha ilerisine çıkabilir. İffette, ismette melekleri bile kıskandırabilir. Bütün mahlukat içinde belirsizdir insan. İrade verilmiştir, tercih hakkı verilmiştir. Boş bir kağıttır insan, kendini yazar, yazar, yazar. Ne diyor biliyor musunuz? İnsan burada ekiyor ve ekiliyor. Boş bir tarladır insan. Ne ekersen, ne tarlası bu tarla? Bu tarla belirsizlik tarlası. Ne ekersen onu biçersin. Marifet ekersen iman biçersin, fazilet biçersin. İnsana büyük, muazzam bir şeref, insanlık biçersin. Ama dalalet ekersen, küfran ekersen, isyan ekersen o zaman da zulmet, firavunluk, şeddatlık, zalimlik, deccallık biçersin. Demek boş bir tarla. Acayip. Biz ne yapıyoruz? Ömür boyu ekiyoruz. En son Yaradan da bizi ekiyor. İnsan burada istidadı nispetinde ekiyor ve ekiliyor. Dünya ahiretin tarlasıdır. O tarla insanın fıtratıdır. İnsan kendi tarlasına, kendi fıtrat tarlasına ne ekerse ahirette onu biçer. Dünyada da onu biçmiyor mu? Ham madde hangi cinsten? Mamül madde o cinsten. Çok müthiş bir ders bu ya. İnsanın çekirdeği olan kalp.
Ağacın bütün hakikati çekirdeğinin içinde mi? İnsanın da insan dediğimiz bütün hakikati gören göz insan değil, hayvanda da var. Duyan kulak insan değil, hayvanda da var. Bakın bu gören gözün arkasında düşünen arka plan hayvanda yok. O sadece görebildiğine inanıyor. Ama insanın arka plandaki aklı, kalbi, şuuru bu beş duyu organıyla topladığı bütün materyalleri, bütün objeleri, bütün anekdotları birleştirip gördüklerinden görmediği hakkında varsayımda bulunuyor. Deliller topluyor. Onun varlığına kanaat getiriyor. İnsanlık vazifesi buymuş. Yoksa ben gözümle gördüğüme inanırım, gözümle görmediğime inanmam. Bunun için insan olmana gerek yok. Kediler de öyle. Herhangi bir hayvan da öyle. Onlar da gözleriyle inanıyorlar. İnsanın çekirdeği olan kalp, ubudiyet ve ihlas altında. Çekirdeğin toprağın altına girmesi gerekiyor. Biz çiftçilik yaptık. Toprağa çekirdekleri saçardık. Toprağın altına giren çekirdekler kurtuldu. Onlar neşvünema bulur, çatlar, filizlenir. Biraz sıkıntı çeker toprağın altında, biraz sıkışır, çatlar, patlar, erir, ezilir, dökülür ama o sıkıntının arkasından filizlenip bire on, yüz, bin mahsul verir. Ama toprağın üstünde kalanlar var ya, toprağın altına giremeyenler bitti. Börtü böcek onu toplar. Onu kendilerine yem ederler, yem. Halbuki o yem değildir ya. Tohumluk buğdayla yemlik buğday birbirinden farklıdır. Yemlik işe yaramayan buğday. Hayvanlara götür yem olsun. Ama tohumluk özeldir. O bir neslin devamıdır. Onda bir nesil yatar. Çok önemli bir nokta bu. Şimdi kulluk toprağı, kulluk toprağı. Kulluk altına girmek, kulluk demek, bakın ubudiyet dediğimiz ibadet başkadır. Kulluk demek, hatta aslında ibadet dediğimiz şey ubudiyetin tezahürüdür. Dışarı vurmuş şeklidir. İçinde kulluk olmayanın kulluk bir tavırdır. Kulluk bir haldir. Kulluk bir tarzdır. İnsan kulluk tavrı takınır. Rabbinin karşısında tam teslimdir. Kulluk iradeyi terktir. Tamamen kendini Allah'a teslimdir. Kulluk köleliktir. Tam manasıyla kendi benliğinden vazgeçip de benliğini Allah'a teslim etmektir. Yunus'un dediği gibi bir ben var, bende, benden içeri. Yani ben ben diyorsam aslında ben diye bir şey yok. Benden içeride bir ben var ki o da sensin diyor. Cenab-ı Hakk'a kendi benliğini tam teslim etmiş. Ben ben diyorsam yine sensin ol bendeki ben, hiçten ne çıkar? Zira bendeki benlik yine bana senden diyor. Şimdi kul tavrı bu. Teslim, kendi iradesi yok.
Cenab-ı Hakk'a tam muti. Ya Rabbi sen nasıl razıysan beni de öyle yarat, öyle yaşat, öyle bir hayat nasip et bana. Sana asla kıl kadar itiraz edecek bir nefis, bir isyan, bir itiraz ruhumun zerre kadar bir köşesinde bırakma diye Cenab-ı Hakk'a tam manasıyla kulluk. Şimdi bu kulluk aslında nedir? Tohumun altına girdiği topraktır. Tohum kalıbından, şeklinden, güzelliğinden vazgeçer. Kalbi için kalıbından vazgeçer, toprağın altına razı olur. Artık o günden sonra toprağın altına girip de su verildikten sonra artık onun için meşakkatli, çileli bir hayat başlar. Çünkü artık maddesini mana için eritme zamanıdır. Kalıbını kalbi için çürütme zamanıdır. Meyvedar bir ağaca inkılap etmek için kabuğunu terk eden bir çekirdek gibi ben de o ulvi meyvelere, yani marifetullah meyvesine yükselmek için hayatı cismaniyenin kabuğunu terk etmeye nefsimi kandırdım diyor. Hayatı nefsaniye, hayatı cismaniye bizim önümüzdeki kalıp gibi, kabuk gibi, ceset gibi. Şimdi çekirdeğin ağaç olmak için hareket ettiğinde önündeki ilk engel kabuk değil midir? Kabuğunu aşamayan çekirdek hedefine yürüyemez. Cismaniyetini, maddesini, dünyevi, nefsani, şehvani engelleri aşamayan bir kalp hedefine yürüyemez. Hakiki manada insan olamaz. Bu da neyle mümkündür? Kalbin kuvvetlenmesiyle mümkündür. Şöyle bir şey düşünün. Çekirdeğin ağaç olmasını istiyor. Çekirdek ağaç olacak ama önünde bir kabuk engeli var. Toprak engeli var. Bunları aşması lazım. Biz yardım etsek ona dışarıdan, toprağı açsak, kabuğu da kırsak o çekirdek ağaç olur mu? Hayır. Onun kendisi mücadele ederek o kabuğu çatlatması lazım. Onun için biz ona su göndeririz. Su girer ona. O suyu yedikçe, topraktan istifade ettikçe güçlenir, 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 güçlenir. Artık çekirdeğin manası maddesine galip gelir. Ve artık o kalıpları kırar, o kayıtlardan sıyrılır, filizlenir, fidan olur, meyvedar, muhteşem bir ağaç olmaya doğru yürür. Şimdi şu andaki toplumun çaresizliğinin, nefsine karşı, günahlara karşı, şeytana karşı yenilgi içinde perişan vaziyetinin bir tane çaresi var. O da ruhuna iman suyunu vermektir. İslamiyet suyu ile, ubudiyet toprağı altında, imanın ziyasıyla intibaha gelirse, şurada onu anlatıyor da çok muhteşem ya. Eğer o istidat çekirdeğini, kalbini İslamiyet suyuyla, imanın ziyasıyla ubudiyet toprağı altında terbiye ederek. Şimdi sabah namazı ezan okunmaya başladı. Nefis diyor ki ya bu saatte birazcık daha yatıver. Kıyma kendine. Şimdi neye benziyor biliyor musun?
Çiftçi eline tohumu almış, bakıyor şöyle tohumlara. Ya kıyma şunlara, atma şunu toprağa. Şu toprağın altı içine karışmasına müsaade etme. Yapma etme, kıyma şu tohumlara. Kıymadı. Aldı, ambara koydu. Tohumlar, çekirdekler ne oldu? Üzerinden zaman geçti, kurtlandı, bozuldu, gitti. Kurda kuşa yem oldu. Ama kıysaydı, toprağın altına düşürseydi o tohumları, toprağın altında o tohumlar ne yapacaktı? Biraz meşakkat çekecekti ama neşvünema bulacaktı. İşte toprağın altı neymiş biliyor musunuz? Toprağın altı Allah'ın emri. Emir altına gir. Şimdi askeriyede bir şey var. Nizamiye'ye teslim olduktan sonra kendi iradeni nerede bıraktın? Kapıda, değil mi? Bitti. Artık canım böyle istiyor, keyfim şöyle istiyor. Ben buraları sevdim, sevmedim. Ondan sonra ben bu işte yokum falan. O iş bitti. Kimliğini alıyorlar sende. Kimliğin. Kimliğin demek senin hüviyetin. Seni senden alıyorlar. Diyor ki sen yoksun. Sen yoksun artık. Sen emir altındasın. Bak sen artık ne yaptın? Emir altına girdin. Emir altına girdiğin andan itibaren sen emrin altında iradeni tamamen o emre teslim ettin. İşte kulluk buymuş. Emir altına girmek. Kimliğini bırakmak. Benliğinden vazgeçmek. Emir altına. Ya Rabbi emret. Hasan-ı Basri Hazretleri bir köleye sormuş da demiş ki senin adın nedir? Ben demiş köleyim. Adım olmaz benim. Efendim neyle çağırırsa adım odur. Ben efendime beni Ahmet diye çağırma, benim adım Mehmet mi diyeyim? O benim sahibim. Sen demiş ne yersin ne içersin? Benim tercihim olmaz, ne verirse onu yerim. Ben köleyim. Nerede yatarsın? Benim yatağım olmaz. Efendim nereyi gösterirse orada yatarım. Ağlamaya başlamış Hasan-ı Basri Hazretleri. Ben demiş kulluğu o siyahi köleden öğrendim. Cenab-ı Hakk'ın tercihine, hükmüne tam razı olmak. Ya Rabbi sen beni böyle mi görmek istedin? Öyleyse sen razı ol yeter ki. Tam rıza, tevhiddeki en yüksek makammış. Rıza makamı. Allah'tan gelen her şeye tam razı olmak. Büyük zatlar hastalandıklarında insanlara hastalıklarından bahsedememişler, korkularından. Olur da dudaklarından Cenab-ı Hakk'ı rencide edecek bir ifade dökülür diye. Söyleyememişler. Aman olur da rızasızlık gibi bir mana çıkar. Olur da kulları haşa Allah'ı kullara şikayet eder bir tavır olur diye korkmuşlar ya. Aman ya Rabbi. Tam rıza. Ya Rabbi sen nasıl tercih ettiysen ben oyum. İşte emir altına girmek. Orada inkişaf var. Çekirdeğin toprağın altına girdiği andan itibaren artık çekirdek toprağın şartlarına tabi. Hamama giren terler. Toprağın altına girdiysen bitti artık. Sen artık bir tezgaha girdin. Marangozun atölyesine girdiysen artık bitti. Seni yontar, keser, biçer, diker, deler ama bir gün seni sultanın sarayına mobilya yapar. İşte kulluğa girmek, ta- tabi olmak, teslim olmak. Ya Rabbi beni rızana razı eyle. Çok önemli bir dua. Beni rızana razı eyle. Sen nasıl razıysan beni de ona razı eyle. Cenab-ı Hakk'ın takdirine ya bu da olur mu ki canım? Bu da nereden çıktı? Haşa hep de bizi buluyor dememek.
Şurada çok müthiş bir şey var bununla alakalı da. Diyor ki, evamir-i Kur'aniyeyi imtisal edip cihazat-ı maneviyesini hakiki gayelerine tevcih etse, alem misal ve berzahta dal ve budak verecek. Biz hep şey zannediyoruz. Alem misal, berzah nerede? Kabir alemi değil mi? Oraya gidince değil değil. İnsan dünyadayken eğer çekirdeğini inkişaf ettirebilirse ağacın dalları nasıl sağa sola böyle yürüyüp gidiyor? Kabir aleminden, mahşerden, ebedi cennetten, manevi gaybi alemlerden istifade edebilir. Ama hayatı sadece kalıbın, kabuğun içinde bir hayattan ibaret bilen bir çekirdek. Düşünsene, bir kalıp var evle iş yeri arasında gidip geliyor, gidip geliyor, gidip geliyor, sonra bir gün bitti. Bir kalıp var sadece zevkleri, hayvani, nefsani, şehvani zevkler arasında gidip geliyor, gidip geliyor, gidip geliyor, sonra kalıplara bak. Allah Allah. Bir yerde diyor ki hayatı hayvaniyeyi ve cismaniyeyi bırak. Kalp ve ruhun dereceyi hayatına çık diyor ya. Ya ben nefse ne diyeceğim? Ey nefis, ben senin emirlerin dışında hiçbir tercih yapamayacak mıyım? Akşama kadar seni razı etmek için mi yaşayacağım ben? Ben hayvan mıyım sadece senin hayvani arzularının peşinde koşup da bugün ne yesem, yarın ne içsem, şurada ne yapsam? Ben sadece hayvani bir cesetten, hayvani bir nefisten ibaret bir mahluk muyum? Deyip o kayıtları, o kalıpları böyle adeta elinin tersiyle itip onun ruhunu inkişaf ettirecek şu beraberlikler. Israrla, şiddetle, devamla. Adam çekirdeği döküyor toprağa, üstünü örtüyor, sonra sulamaya devam ediyor. Bu suladık bir şey yok. Devam edeceğiz abi. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Sebatla, devamla bir gün o filizlerin kıvılcımlandığını, oradan böyle topraktan sıyrıldığını göreceksiniz. Bir kardeş vardı da böyle bir yıl kadar böyle geldi gitti sohbetlere. Her gün bana diyordu ki abi hani diyordu senin söylediğin gibi böyle manevi zevkler, lezzetler olacak, böyle uçacağım işte böyle feyizler içinde falan. Ne zaman o dedi o günler gelecek falan. Ben de dedi hiçbir şey değişmedi dedi ya. Dönüş yaptığım günden beri dedi hep dedi aynı ruh halini yaşıyorum ben dedi. Hayatımda hiçbir şey değişmedi falan. Ben de bir gün oturduk saydım ona, namaz kılıyorum dedi. Oruç da ilk defa bu sene tuttum dedi. Ondan sonra bugün namazı bırak desem bırakırım, bırakmam abi, mümkün değil. Vay be, değişmeyenler bunlar öyle mi? Değişmeyenlere bak. Değişmeyen buysa bir değişsen kim bilir ne olacak? Sonra otur dedim bak geçen seneki hayatını bir düşün. Her gün nerelerde nelerle meşguldün, bugün neredesin bak. Senin hayatında neler değişti bak. Şeytan nefis sağdan yanaşıyor. Ya benden hiçbir şey olmaz, hiçbir şey değişmedi hayatımdan. Daha hiçbir şey de olmadı. Zaten şöyleydim, ben böyleydim falan diye devamlı onu tekrar eski hayatına döndürmek için Allah muhafaza tuzak kuruyor ona. Alem-i ahiret ve cennette hadsiz kemalat ve nimetlere medar olacak bir şecere-i bakiyenin ve bir hakikati daimenin cihazatına cami, kıymetdar bir çekirdek ve revnaktar bir makine ve bu şecere-i kainatın mübarek ve münevver bir meyvesi olacaktır. Bakın devamında ne diyor?
Eğer o kalp çekirdeği böyle bir terbiye görmezse, kulluk toprağı altına girmezse, imanla nurlanmazsa, İslamiyetle sulanmazsa, kulluk toprağı altına girmezse, o halde o kalp çekirdeği böyle bir terbiye görmezse kuru bir çekirdek kalarak nura inkılap edinceye kadar ateşle yanması lazımdır. Daha ne işe yarar ki ya? İçini yemiş, sadece kalıptan, kabuktan ibaret kalmış bir çekirdek. Sobada odun olmaktan başka neye yarar? İç alemini tüketmiş, manevi istidat ve kabiliyetlerini çürütmüş. Sadece cesetten, hayvani ve nefsani bir hayattan ibaret bir hayat yaşayan, sadece yeryüzünde iki omuz bir kelle, meyyit-i müteharrik, yürüyen cenaze olarak hayat süren bir insan neye yarar? Cehenneme odun olmaktan başka neye yarar Allah muhafaza? Cenab-ı Hak cehennem odunu olmaktan bizi muhafaza etsin. Kalbimizi, ruhumuzu şu iman hakikatlarla inkişaf ettirmeyi nasip etsin inşallah. El Fatiha.
Bu videoların daha fazla izlenip başka gönüllere de ulaşmasını istiyorsanız abone olup beğenip yorum yazmayı unutmayın.